İşte Vicdan, İşte Adalet adlı e, hikayemin dokuzuncu bölümünü anlatıyorum arkadaşlar. Komiser Ahmet'i sorguya çekip ceryana verirken Ahmet biz kestik demiş. Öyle dedirtmiş yani cereyan verirken. Bu sefer bıçak nerede? Bıçağı muz tarlasına, muzun dibine gömdük diyor. Kaledıran'la diyor. Ee, bu ne, nereden aldınız bıçağı diyor. Şantiyenin mutfağından aldık diyor. Ahmet sorgudan geldi. Beni sorguya çağıracaktı. Bu sefer ikiniz gelin dediler. İkimiz de çıktık karakolun önüne. Askerler elleri kazmalı arabaya bindiler. Bizi de bindirdiler. Gittik şantiyeye. Gece. Şantiyeye vardık. Aşçıyı kaldırdı. Kaç bıçağın var senin mutfakta dedi aşçıya. Aşçı dedi üç bıçağım var efendim dedi. Bak bakalım bıçakların durumu dedi. Aşçı gösterdi. Üçü de duruyor dedi. Ben de diyorum ki komutanım böyle bir şey yok. Ahmet diyorum yalan söylemiş. Süleyman diyor tabancanın şeyini böyle gösteriyor bana. E, mekanizmasını. Eğer diyor muz tarlasında muzun dibinde bıçak çıkarsa diyor bu tabancanın gamzesini diyor senin kafanda kıracağım diyor. Çıkmazsa Ahmet senin kafanda kıracağım diyor. Böyle tartışmalı şekilde gittik. Deniz kenarında muz tarlası var. Köşede bir tane muzu gösterdi Ahmet. Askerler bir başladı kazmaya. Ya adamın muzu köklendi gitti, muz boşa çıktı. <laughs> Hala bıçak yok. Ben de diyorum yok komutanım diyorum. Ben sus lan diyor. Tamam mı var diyor. Kazdıkça kazdılar. <laughs> Bir buçuk metre muzun dibini kazdılar. <laughs> Bıçak yok. Tamam mı? Bu sefer komutan yüzbaşı, asubay da değil, yüzbaşı, yüzbaşı kendi gitti. <laughs> Asubaylar başka şeylere gidiyor sıkı yönetim dolayısıyla. Komutan gitti bu sefer. Komutan boştaymış. O gitti biziyle. Ya şimdi Ahmet'e biraz şey yaptı, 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 yaptı. Ondan sonra Ahmet'i korkuyor. Ahmet diyor, vur beni komutanım diyor. <laughs> O, şimdi vardık karakola. Komiser bıçak bekliyor. Kızıl saçlı deyiz. <laughs> Bıçak bekliyor. Nereye gelecek bıçak? <laughs> Fakat yüzbaşı bize dedi, çocuklar Benden tarafı tamam dedi. Siz bu suçu yapmamış, yap, yapmamışsınız ama benimle ilgili değilsiniz dedi. Komiserle ilgilisiniz dedi. E, hakkınızı helal edin dedi. Siz bu suçu yapmamışsınız dedi. Komiser orada, komisere döndü. Komiser, bu çocuklar bu işi yapmamış, sal bu çocukları dedi. Komiser dedi, e, karışmayın işime dedi, e, yüzbaşım dedi. Beni serbest bırakın, ben, ben işimi yapayım dedi. İyi de komiser dedi, bunların vebalı ağır olur dedi. Bu çocukların suçu yok dedi. Hep yalan söylüyorlar korkuyla dedi. Komiser dedi, dönerse dedi savcıdan dönsün dedi. Ben tutanağımı hazırladım. Yarın sabah dedi savcılığa çıkarıyoruz bunları dedi. Bildiğini yap komiser dedi. Ayrıldılar. Kızdı komisere şey e, yüzbaşı ama komiser görevlendirilmiş. E, komiserin görevi. Bir suçlu bulacak. Onu da bize kabul ettirdi. Komiser, kom, komiser geldiği yere gidecek. Bizi karakol, savcıya teslim edip de. Velhasıl arkadaşlar ertesi sabah savcıya çıktık. Hikayemin onuncu bölümü ee, pazartesi arkadaşlar.